Evet, herkese iyi akşamlar. Bir Krizi Reddediyorum yayınına da hepiniz hoş geldiniz. İlk başta kendimi tanıtmak isterim. Ben Deniz Uğur Kadıoğlu efendim. BNI Pusula grubunun IP Santral ve Bulut Santral kategorisinin temsilcisiyim. Aynı zamanda da BNI Mozaik grubunun da danışman direktörüyüm. Programımızı ilk defa izleyenler için tekrar bir hatırlatmada bulunmak isterim. BNI çatısı altında bizler her hafta burada var olan mevcut şartları, kriz durumunu reddederek bir toplantı gerçekleştiriyoruz ve burada birbirimize örnek olabilecek, birbirimizin davranışlarını takip edebileceğimiz başarı hikayelerini paylaşmaya çalışıyoruz. Yayınımızı daha önce izlemeyen arkadaşlarımız varsa şunu belirtmek isterim. BNI dünyanın en büyük, en başarılı iş yönlendirme platformudur ve her hafta Türkiye'de yaklaşık 2000 iş insanıyla işlerini geliştirmek, birbirine destek olmak için toplantılar düzenlemektedir. Bu programın amacı burada yaşanılan başarı hikayelerinin sizlere de örnek olmasını sağlamak, belki onlardan bir feyiz elde edip sizlerin de takip etmesini sağlamaktır. Biliyorsunuz ki şu anda dünyada kriz olarak adlandırılan bir pandemik durum söz konusu ve hepimizin işlerini bir miktar zorlaştırmakta. Bizler BNI ailesi olarak bu kriz durumunu reddediyor ve çalışmaya devam ediyoruz efendim. Bugün de burada iki tane çok değerli arkadaşımız konuğumuz olacaklar ve bizlere başarı hikayelerinden bahsedecekler. Ben müsaadenizle kendilerini davet etmek istiyorum. BNI Design grubundan Ferhat Buhur Beyefendi bizlerle olacak bu akşam. Hoş geldiniz Ferhat Bey.
Merhabalar Uğur Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Aynı zamanda da BNI Horizon grubundan Mustafa Orçunus bizimle olacak.
Merhabalar, selamlar.
Selamlar Mustafa Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız Ferhat Bey, Mustafa Bey? Nasılsınız?
Evet, çok teşekkürler, çok iyiyiz.
Sağ olun.
Siz de iyi gördük.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Mustafa Bey, sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Heyecanınız geçmiştir umarım. Canlı yayın heyecanınız.
Yani geçti, ilerleyen dakikalarda daha iyi olacağız muhtemelen.
Harika. Çok iyi gözüküyorsunuz bu arada. Evet, şimdi sizleri biraz tanımak isteriz. Ferhat Bey, dilerseniz sizden başlayalım. Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben 5 yılı aşkın süredir BNI üyesiyim. BNI yolculuğuma İstanbul'da BNI Alba grubunun kurucu üyesi olarak başladım. Daha sonra aile işime katılmak üzere İzmir'e taşındım ve İzmir'de de ne mutlu ki BNI vardı. Yine BNI ailesine devam ediyorum. Bu sefer de Design grubunun kurucu üyesi olarak devam ettim BNI hayatıma. Açıkçası iki tane grubumla da gurur duyuyorum. BNI benim hayatımı değiştirdi diyebilirim. Bunun örneklerinden bir tanesini de zaten az sonra konuşacağız.
Harika. Peki.
Gayrimenkul sektöründeyim. Turyap Bayraklı işletmesindeyim. Yani şu an çok iyi gidiyor yolculuğumuz.
Harika. Tekrardan hoş geldiniz. Mustafa Bey, sizleri de tanıyalım.
Selamlar tekrardan. Ben Mustafa Orçunus, İzmir Mavişehir bölgesinde metrekare gayrimenkulün kurucu ortağıyım. Yaklaşık 9 yıldır gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. BNI ailesinde de Horizon grubunda gayrimenkul koltuğunu temsil ediyorum.
Harika. Genel olarak bir lokasyonunuz var mı vermiş olduğunuz hizmetle alakalı? İzmir'in özelinde misiniz? Türkiye çapında bir destek oluyor musunuz? Bahsedelim.
Öyle tabii ki de İzmir Mavişehir'de Karşıyaka'da esas olarak hizmet veriyorum. Ama 20 kişilik bir kendi ekibim var. Metrekare gayrimenkul olarak İzmir'in her bölgesine hizmet veriyoruz. Çevre illerine kadar. Torbalı'dan Kuşadası'na, Çeşme'ye, çevre illere Manisa'ya kadar uzanmaktayız. Ama esas uzmanlığımız Karşıyaka Mavişehir bölgesi.
Süper. Ferhat Bey, sizde durum nasıl? Siz de İzmir bölgesindesiniz efendim.
Bizim de yakın zamanda biraz sıkıntı yaşayan, özellikle depremden etkilenen Bayraklı bölgesindeyiz. Bayraklı Bornova ağırlıklı ama Mustafa Bey gibi bizim de güçlü bir kadromuz var. Hani bu kurumsal network ağı sayesinde İzmir'in her yerinde ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de faaliyet gösterebiliyoruz.
Harika. Şimdi iki tane gayrimenkul sektöründen iki tane değerli insan nasıl bir başarı hikayesi çıkacak hep beraber izleyeceğiz. Bu arada Bayraklı dediniz, evet, deprem içinde şimdiden yurttaşlarımız oradan geçmiş olsun diyelim tekrardan. Evet, şu anda mevcutta bir kriz durumu var ve biz bunu reddediyoruz. Peki bu kriz durumunda özellikle bu pandemik süreç başladıktan sonra mevcut işlerinizle alakalı değişiklikler yaptınız mı? Yani işi yapma metodolojiniz olabilir, son kullanıcıya ulaşma şekliniz olabilir ya da şirket içerisindeki almış olduğunuz aksiyonlar olabilir. Bununla alakalı ne gibi değişiklikler oldu hayatınızda pandemiyle birlikte?
Yani açıkçası önceden de yaptığım şeylerde birçoğu. Zira gerek Mustafa gerek ben teknolojiye yatırım yapan firmalarda faaliyet gösteriyoruz. Hani yeniliklere açığız, üç boyutlu hani sanal turlar, Immoviver teknolojisi, Matterport, yani özel prodüksiyon firmalara çekimleri ve bu konuda da yine BNI'den destek alıyoruz zaten. Yani elimizden geleni yaptık, sosyal medya görünürlük ama en önemlisi tabii ki de arkamızda BNI gibi bir network gücünün olması. Bu iyi dönemden ziyade kriz döneminde bu gücün daha çok farkına varıyoruz.
Süper. Yani en büyük kazanımlardan biri BNI'da olmuş olmaktı sizin tarafınızda diyorsunuz. Aynı zamanda şu ne dediniz bir de üç boyutlu gezinme mi demiştiniz? Ne demiştiniz?
Hı hı. Üç boyutlu sanal tur sistemini biz çok fazla kullanıyoruz. Matterport denilen bir cihazla evin içinde sanki yani VR gözlükle ya da normal bilgisayar ekranından sanki evin içinde canlı geziyormuşçasına bütün evi detaylı olarak gezebiliyorsunuz. Daha sonra bilgisayardan evin metrekarelerini hesaplayabiliyorsunuz. Yani pandemi sürecinde bu sistem bizi çok rahatlattı. Yani özellikle sağlığına dikkat eden, evden çıkmayan insanlar için işlerimiz durma noktasına gelmişti biliyorsunuz. Bu problemi ortadan kaldırmış oldu.
Bunu web sitesi üzerinden mi yapıyorlar kullanıcılar?
Bir link gönderebiliyoruz ya da kullandığımız internet sitelerinden, satış için kullandığımız internet sitelerinden girip tıklayarak gezebiliyorlar.
Gayet, gayet güzel. Böylelikle hem temas azalmış hem de daha detaylı inceleme fırsatı oluyordur kesinlikle müşterilerin. Çok güzel. Başarılar dilerim. Güzel bir yöntem olmuş. Peki BNI'yle nasıl tanıştık?
Teşekkürler.
BNI hikayemiz. Siz Ferhat Bey 5 yıl dediniz. Dile kolay 5 yıl. Uzun bir zaman. Nasıl tanıştınız peki 5 yıl önce?
Yine herkeste olduğu gibi bana güvenen bir yakınım sayesinde bir toplantıya misafir oldum ki çok güzel bir grubun toplantısıydı. Enerjiyi sevdim ve network kelimesi ne yazık ki Türkiye'de çok kirlendiği için hiç beklemiyordum böyle bir ortam. Sadece işin konuşulduğu, farklılıklara saygılı, insanların işiyle ön planda olduğu. Daha önce böyle bir platform görmemiştim ve açıkçası benim yaşam felsefeme de çok uydu. Dahil oldum ve dahil olduğum gruptaki o gruptaki insanların enerjisi ve iş yapma şekli de gerçekten çok önemli. Hala İstanbul'a gittiğimde ilk görüştüğüm insanlar BNI'deki dostlarımdır. Yani İstanbul'daki yolculuğumun üzerine İzmir'de koyarak devam ediyorum. Hani çok çok memnunum açıkçası.
Süper. Mustafa Bey siz nasıl tanıştınız?
Ben de bir misafir etkinliğine katıldım. BNI İzmir gruplarından design grubuna misafir olarak katıldım. Ben de oradaki ortamı gördüğüm zaman benim zaten normal hayat felsefem hep referans üstüne, network üstüne ilerleyen bir hayat tarzım var. Yani network'ümü insanlara açmaya, insanlara, çevremdeki insanlara yardımcı olmayı seviyorum. Bu ortamı da gördüğüm zaman dedim benim burada kesin olmam lazım ve hemen aynı gün zaten kayıt oldum. O günden beri de Horizon grubundayım.
Süper. O zaman BNI nedir'i bilmeyen izleyicilerimiz için kısa bir anekdot geçelim. Bizler her hafta yaklaşık 2000 iş insanı bir araya geliyoruz dedik. Bizler burada az sonra şahit olacağınız gibi birbirimizin işine destek olmaya çalışıyoruz. Ve bu hikaye bir BNI grubunu ziyaretçi olarak ziyaret etmeyle başlıyor. Orada tecrübe ediyoruz, neler olduğunu görüyoruz. Ben de dahil olmak üzere hepimiz bu sisteme bu şekilde kayıt olduk. Ne mutlu ki bizleri biri de refere etti, birileri de ve bu sayede tanıştık BNI'ye. Harika. Evet, şimdi burada olmamızın amacı olan konuya geleceğiz birazdan. Bir başarı hikayesi. Bizim için başarı hikayesi ne demek? Ben bunu bir özetlemek istiyorum. Bizler burada birbirimizin işine destek oluyoruz. Birbirimizin adına pazarlamacılık yapıyoruz desek yeridir. Birbirimizin işini kendi networklerimize pazarlıyoruz aslında. Ve bu sayede de daha fazla yere ulaşabiliyoruz birbirimizin referansları sayesinde. Burada da bir başarı hikayesi var. Yani biri birinin referansını yönlendirmiş ve iş sonuca dönüşmüş. Peki bu başarı hikayesi nasıl başladı? Kim anlatmak ister?
Ben kısaca bir önden gireyim isterseniz.
Tabii, buyurun.
Şöyle bir müteahhit firma için bir arsa arıyorduk. Kat karşılığı bir villa projesi yapmak istiyorlardı. Ben de öncelikle bu tarz yani kendi network'ümü açmak için eşime, dostuma, yani tanıdığım, bildiğim emlakçılarla çalışmayı her zaman tercih ederim. Ferhat Bey de daha öncesinde zaten bizim gruba elçi olarak katılmıştı. Oradan tanıyordum. Normal bir tanımadığım insanların arsalarını öncelikle arayacağıma öncelikle kendisinde var mı diye sordum. Ve şansına tam da benim istediğim tarzda bir arsa onun elinde vardı. Kendisi portföy sahibiydi. Bende müşteri vardı. Bu şekilde bir araya geldik ve ciro ile sonuçlandırdık.
Harika. İki tane gayrimenkul koltuğu, iki tane farklı grup. Hani sorsanız dışarıdan rakip diyebilirler ama bir işbirliği doğmuş gibi gözüküyor. Ferhat Bey nasıl oldu? Sizden de bir dinler miyiz? Nasıl gelişti?
Açıkçası yani sisteme güvenmek gerçekten çok önemli. BNI'den aldığım portföylerden bir tanesi ve 1,5 yıl önce görüşmüştük. Elimizden geleni yaptık ama son dönemde özellikle pandemi, deprem ve benzeri sebeplerle bu tarz yerlere arayışlar arttı. Görüşmeler devam ederken hani sevgili Mustafa'nın da söylediği gibi başkasıyla çalışmaktansa BNI referansıyla hani neden olmasın? Sonuçta güven eğrisi bizim için gerçekten çok önemli. Mustafa'nın önerdiği firma da mal sahibiyle birebir örtüştü. O iki ailenin background'u ve işlem beklentileri çok güzel uyuştu. Uzun süreli bir görüşme silsilesi sonucunda nihayete erdirdik projeyi. Güzel taraf portföy BNI ve sonrasında iki gayrimenkul ofisi, ikisi de BNI, %100 bir BNI işbirlikteliğidir bu.
Çok güzel. Harika. Peki burada sonuca götüren en önemli şey neydi sizce? BNI'nin birbiriniz arasında sağladığı güven duygusu mu? Yoksa ikinizin işinin ustası olması, ikinizin işinin ehli olması mıydı? Sizce en önemlisi hangisiydi? Günün sonunda burada biz BNI sayesinde tanıştık. Bu cebimizde. Ama en önemli şey neydi sizce? Yani tarif etmek gerekirse ne diyebiliriz?
En önemli şeylerden biri bence güvendi. Çünkü bizim mesleğimiz de maalesef biraz, tamamen güvene dayalı. Yani hiç tanımadığım bir insana kendi portföyümü, kendi müşterimi açmaktansa yani hem arada bir yanayın olması hem Ferhat Bey'i de tanıyor olmam benim için hani sorgusuz sualsiz güvenebileceğim bir durum haline geldi.
Sizce Ferhat Bey?
Bizim sektörde ek olarak Mustafa'ya güven konusu bizim aramızda tabii ki ama diğer taraftan da gerek mal sahibi gerekse müşteri bakımından da çok önemli. Biz verdiğimiz hizmet karşılığında yeri geldiğinde çok kolay aradan çıkarılabilen, hizmeti görülmeyen ne yazık ki bir sektördeyiz. İstediğimiz kadar farklı olmaya çalışalım, zira herkes bunun farkına varmıyor. Ama ne mutlu ki iki tarafta BNI referansı ve geçmişteki birikimleriyle bizim arkamızda durdu ve biz sonuçta o ciroyu elde etmiş olduk. Yani hiç yanlış bir şey aklımıza gelmedi. O güven her taraftan devam etti bizde.
Süper. O zaman ben anladıklarımı bir kere daha şöyle bir özetlemek istiyorum. Mustafa Bey'in portföyündeki bir kişi, bir firma ya da bir şahıs, çok önemli değil bu. Bir arsa arıyordu kendi villa projesi için ve portföyünde de Mustafa Bey'in araştırmalar yaparken daha önce yine bir farklı bir toplantıda tanışmış olduğu Ferhat Bey'le tanıştı ve Ferhat Bey'in portföyünden destek aldı. Ferhat Bey de kendi portföyünü açtı ki normalde ikinizin de birbirine içini açması gerçekten çok güzel bir davranış şekli bence. Açtı ve portföyleri birleşip iki tane gayrimenkul firması hem yatırımcıya hem de arsasını satan kişiye aracılık edip bu işi sonlandırdı. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki projeden biraz bahsedebilir miyiz? Nedir? Hani bina mı dikildi, ev mi yapılıyor, arsa mı, tatil yeri mi, nedir? Var mı oradan hani isim zikretmeden tabii ki projeden biraz bahsedebilir misiniz? Büyüklüğü nedir? Neler yapılıyor arsada?
Tabii ben kısaca bir yine şey yapayım. İzmir'in villa ağırlıklı olan bir bölgesinde 16 villadan oluşan müstakil havuzlu ultra lüks yapılacak bir projeye imza attık. Temelimiz atıldı, inşaatımız başladı. 16 tane güzel lüks proje geliyor, villa geliyor.
16 tane ultra lüks villa yapılacak o arsanın üzerine, doğru mu?
Doğru.
Evet, doğru.
Aa, çok güzel, emeklerinize sağlık. İş sonlandı. Sizin tarafınızdaki iş tamamen bitmiş durumda ve ciroya dönüşmüş durumda, doğru mu?
Doğru ve devamı da gelecek. Yani şunun için o villalardan satış haklarını da aldık ve buradaki toplam projenin hani katma değeri hani 70 milyonluk bir projeden bahsediyoruz. Toplam satış rakamı olarak ortalama 4,5 milyon bandındadır o villalar. Yani ileride de yine el ele ciro kazanabileceğimiz ve o inşaat esnasında da BNI'deki arkadaşlarımıza iş yaratabileceğimiz bir proje burası.
Ben de tam olarak onu soracaktım. Şimdi sormadan edemiyorum bir BNI'li olarak. Peki orada şimdi arsa alındı, verildi. Peki bu arada olan süreçte grup arkadaşlarınız olsun, BNI'deki arkadaşlarımız olsun, onlar için de bir kapı açıldı mı acaba? Nedir oradaki durum?
Evet, zaten bizim güç takımlarımız var içeride. Bizim gayrimenkul ve inşaat güç takımıyla ben zaten aldığım tüm projeleri paylaşıyorum. Burada şimdi tabii ki de son karar müteahhitin ve arsa sahibinin ama sonuçta biz en azından bizim de bu şekilde bir BNI grubundan arkadaşımız var. Bir teklif alırken lütfen bizi de bizim arkadaşımızla değerlendirmeye alın diye sunuyoruz ve şimdiden görüşmeler başladı.
Harika, emeklerinize sağlık. Peki ciro olarak bahsedersek nasıl bir ciro elde ettik burada? Yani ne kadar,
Ya bu biz
Ferhat Bey size.
asıl kısmı ne kadar olacak bu, pardon.
böyle hani biraz utanıyoruz hani böyle bizim sektörde para konuşmaktan ama yani ilk etapta sadece hani proje bazlı elde edilen ciro 250 bin bandında bir ciro.
Ama yani sonrasındaki gelebilecek ciro çok çok daha yüksek olacak.
Yani
Umarım devamı da gelir. Başarılarınızın da devamını dilerim. Bu paylaşım da çok kıymetli. Burada ben şunun altını çizmek istiyorum. Fark ettiğim ve hoşuma giden kısım da şu. Aslında her sektörde aynı işi yapan kişiler birbirine rakip olarak adlandırılır ama aslında bu rekabetin yanına böyle tatlı bir iş ortaklığını gösterebilmek adına da harika bir manzara var şu anda karşımda. Çünkü birlikten güç doğar cümlesi tam olarak burası için söylenmiş diye söyleyebiliriz. Öbür türlü hem portföy bulmak hem o arsaya yatırımcı bulmak, yatırımcı için arsa bulmak gerçekten farklı konular. Anlaşılan ikisinin de sizde ayrı ayrı bulunuyor olması ikinize de bir kapı açmış. İkinize açtığı gibi yine takım arkadaşlarımıza belki de ayrı kapılarda açmaya devam edecek. Peki şöyle bir soru soralım. Zor bir dönemden geçiyoruz dedik ve burada olmamızın amacı da gerçekten bu kriz döneminde en fazla faydayı sağlayarak en az zayiatla bu süreçten geçip gitmek. İnşallah işlerimizi daha da büyüterek. Peki bu manada tavsiye edeceğiniz ne olabilir? Söylemek istediğiniz bir şeyler olabilir mi izleyicilerimize?
ben başlayayım. Şöyle kısaca söylemek gerekirse pandemi sürecinden kaynaklı maalesef eskisi kadar müşteri ziyareti yapamıyoruz. Çevremizi genişletmeye devam edemiyoruz. Yani ben bu konuda BNI'ye teşekkür ederim gerçekten. Yani bu son bir yıl boyunca bana inanılmaz bir network sağladı. Tüm ulaşmak istediğim kişilere, yani yüz yüze gelemediğim zamanlarda bile online ortamlarda birliktelik sağladı. İş hacmimizi genişletti. Teşekkürler.
Süper. Sizin tavsiyeniz ne olurdu Ferhat Bey?
Yani ben 3 yıldır İzmir'deyim. Yani yıllar sonra tekrar memlekete dönüş yaptım. Ve şu anda hani birçok işten çok çok fazla bir network'e sahibim. Yani bir telefonla ulaşamayacağım yer yok. Ne mutlu ki arkamda kocaman bir BNI ailesi var. Sektörün önde gelen firmalarından da çok şey öğreniyorum. Birbirimizin işini öğreniyoruz. Ve gerçekten de özellikle şu kriz döneminde network'ün kıymetini biraz daha iyi anlıyoruz. Yani insanlara tavsiyem de şudur ki network ama boş bir network değil, kaliteli hesap sorulabilir bir network olması lazım.
Ben kısa bir örnek daha vermek isterim.
Harika abi.
Yani Ferhat Bey'le güzel bir birlikteliğimiz oldu. Bu işlem tam sonlandıktan sonra da geçen aydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu sefer de benim elime güzel bir portföy geldi. Güzel bir kat karşılığı kentsel dönüşüm projesi geldi. Ben de ilk başta direkt Ferhat Bey'e haber verdim. Şansa o da elinde direkt BNI'den bir müteahhitle bizi bir araya getirdi. Ve üç koldan BNI'den onun da sözleşmesi büyük ihtimalle önümüzdeki hafta yapılacak.
Yani orada başlayan iş ortaklığı şimdi başka bir yere doğru mu gidiyor bununla alakalı?
Tabii. Devam ediyoruz biz.
Aynen.
Vallahi muhteşem yani, çok güzel. Her hafta bunu, özür diliyorum, 15 güne çıktı Ramazan dolayısıyla. 15 günde bir bu programı yapıyorum. Her seferinde de izleyicilerle birlikte farklı farklı başarı hikayelerini dinliyorum. Gerçekten sizinkisi de çok güzel ve ilham verici bir başarı hikayesi. Ben bu tarafını çok tuttum. Yani rakip değil, birlikte yürüyor olmak. Şimdi ikinci işi de beraberinde getiriyor. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi hepimiz aslında aynı teknedeyiz ve birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. Rekabet değil, birlikte bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Ben Ferhat Bey ve Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum gerçekten. Doğru iş yapmışsınız, doğru örnek olmuşsunuz ve ne mutlu ki BNI'dasınız. Ben de sizleri tanımışım efendim. Değerli izleyicilerim, hepinize ben teşekkür ediyorum. Bir cumartesi akşamında da saat 21'de hep beraber olduk ve bir başarı hikayesini daha Mustafa Bey ve Ferhat Bey'den dinleme fırsatımız oldu. Sizler de işlerinizi geliştirmek, işlerinizi büyütmek için buradasınız belki de. O yüzden izin verin, bizler de sizlere destek olalım bu manada. Programımızı ilk defa izleyen ve herhangi bir şekilde bizimle tanışmamış olan, organizasyonumuzla tanışmamış olan arkadaşlarımı bir kere BNI'ye ziyaretçi olmalarına davet etmek istiyorum. BNI üyesi olan arkadaşlarımın da başarı hikayelerini direktörleriyle paylaşıp gelip burada bütün izleyicilerle paylaşmalarını rica ediyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum efendim.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.